Devam ediyoruz. Haftanın üçüncü işlem günündeyiz efendim. Bugün gözler piyasalarda, tüm odak noktamız radarımızda olan data A B D tarafındaki tüketici enflasyonu olacak. yüzde üç nokta sekizden yüzde üç nokta altıya düşmesini bekliyor piyasalar. Ancak umduğunu bulabilecek mi? Saat on beş otuzda bekleyip göreceğiz. Burada özellikle üç nokta altının üzerinde bir enflasyon datası gelirse endekslere satış, üç nokta altı veya aşağı gelirse de enflasyon hız kestiği için bir miktar daha pozitif bir hava olması bekleniyor. Dün de Powell konuştu. Enflasyonla ilgili mücadelede sabırlı olunması gerektiğini ve özellikle bu faizlerin bir miktar daha sonuç vermesini beklemek gerektiğini altını çizdi. Borsa İstanbul tarafında da dün yüzde birin üzerinde kazanımlar vardı. Özellikle BOFA'nın raporu çok çok önemliydi ve bu anlamda bakıldığı zaman bankalara ilişkin revizasyonu vardı ve bu revizede özellikle Akbank'ın fiyatını doksan liraya altmış altı liradan, Garanti'nin fiyatını yüz otuz altı liraya doksan dokuz liradan çıkardı. Yapı Kredi'yi otuz altıdan kırk yediye, İş Bankası'nı on altı seksenden yirmi bire, Halkbank'ı dokuz buçuktan on iki nokta yediye, Vakıfbank'ı da on beşten on dokuza çıkardı. Dün bu raporla birlikte bankalar giderken bir taraftan da tabii ki Mehmet Şimşek'in Brüksel temasları bugün için piyasalarda önemli. Fatih Karahan da enflasyonla mücadelede vurgu yaptı. Global tarafta konuştu ve bu anlamda merkezin hedefi de enflasyon olmaya devam ediyor. Kur da bu ortamda aşağı gelirken Borsa İstanbul'da da rekor beklentileri devam ettiğini söyleyelim. Ankara ile devam edelim. Evet, stüdyo Ankara'ya gidelim. Şimdi yapay zeka düşünsün. Dün ChatGPT duyguları e, manipüle edebilen, taklit edebilen arayüzünü tanıtmış oldu. İnsan yüzünden duygularımızı anlayabileceği söylendi. Mesela Gökçe'nin yüzü şu anda gülüyor ama belki de içi kan ağlıyor, bilmiyoruz. ChatGPT <laughs> tahmin edebilecek mi bunu? Günaydın, hoş geldin. <laughs>
Günaydın Murat. Gerçekten zor hakikaten. Yani insan gerçekten gülümsemeyle, hani samimi bir gülümsemeyle sahte bir gülümsemeyi ayırt edebilecek mi acaba? Bu da merak konusu.
Değil mi? Yani bir tat ve dokunma duygusu olmadan birçok duyguyu artık şey yapabiliyor, anlayabiliyor, karşılık verebiliyor.
<chuckles>
Örnek veriyorum, diyor ki bana bir hikaye anlat ve bu hikayeyi çok dramatik bir dilde anlatmanı istiyorum. Çok dramatize et diyor ve gerçekten de fazlasıyla dramatize eden bir anlatımla bunu yapabiliyor. Ama dediğimiz gibi yani insanoğlu en büyük zaten insanoğlunun gizemi herhalde yüzüyle kalbi ve zihni bambaşka olabilmesi, zihnimizi okutamamamız. O yüzden hani bizim yüzümüz gülüyor ama belki içimiz kan ağlıyor. ChatGPT bunu tahmin edebilecek mi acaba? Türkiye'de çalışmaz diyorum bence.
Evet, biraz
<laughs>
<chuckles> Ya da esasında hani Türkiye insanı birazcık duygularını çok fazla belli eden bir şeydir, eee, bir, bir topluluktur. Belki de ChatGPT o kadar da zorlanmayacak, bakalım.
Bence biz ne yaşadığımızın farkında değiliz duygu olarak.
<chuckles>
O yüzden <laughs> bu anlamda şaşırabilir.
<chuckles> Evet, doğru.
O zaman devam edelim.
Doğru, kafası karışabilir.
Evet, değil mi?
<chuckles>
Özellikle siyasetçilerimize baktığımız zaman yüzleri ve gündemleri bambaşka. O halde sana bugün bayağı bir liste iletmişsin. Ben de böyle gereksiz gereksiz konuşuyorum. Hemen sözü sana bırakayım ben.
Estağfurullah. Tamamdır, hemen başlayalım. Hatta senin elindeki liste haricinde çok kısa bir gelişme de yaşandı dün gece yarısı. Ee, şimdi esasında bu bir iddia, henüz İletişim Başkanlığı tarafından, e, onaylanmadı. Gazeteci Ziya Osman Açıkel'in bir sosyal medya paylaşımıyla başladı dünkü tartışma. Neydi peki iddia? Cumhurbaşkanı Erdoğan, MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'u Beştepe'ye çağırdı. İddiaya göre şimdi gece yarısı düzenlenen kritik zirvenin gündeminde ise son günlerdeki emniyet bürokrasisindeki hareketlilik vardı. Ee, organize suç örgütü lideri Ayhan Bora Kaplan soruşturmasıyla başlayan bir süreç bu. Üç polis müdürünün evi terörle mücadele şubesi ekipleri tarafından basılmıştı ve bundan sonra da süreç farklı bir boyuta taşındı. İddiaya göre Ankara Emniyetinde üst düzey görevlerde bulunan üç polis müdürü <clears throat> görevdeki ve eski bakanlara AK Parti'nin önemli isimleriyle yargı mensuplarına yönelik on yedi yirmi beş Aralık'takine benzer bir kumpas hazırlığı yapıyordu deniliyor efendim. Dediğimiz gibi bu şu anda İletişim Başkanlığı tarafından bu görüşme şu anda İletişim Başkanlığı tarafından açıklanmış değil. Daha ziyade bir iddia seviyesinde gelişmeleri ve bilhassa tabii ki piyasa etkisini de takip edeceğiz. Ve buradan e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünkü programlarına geçelim. İki yerde programı vardı Erdoğan'ın. E, bir tanesi on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü kapsamında Türkiye Ziraat Odaları Birliği Danışma Kurulu toplantısıydı. E, daha sonra ise AK Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen genişletilmiş il başkanları toplantısına başkanlık etti. Erdoğan, kıymanın kilosunun altı yüz liraya ulaştığı bir dönemde Erdoğan'ın gündeminde de et fiyatları vardı. Son dönemde kırmızı ve beyaz et fiyatlarındaki suni fiyat artışını yakından takip ettik dedi. E, ve fahiş fiyat artışlarının sadece piyasa şartları ile ifade edilemeyeceğini söyledi. Bu burada bir fırsatçılık vardır şeklinde konuştu. Milletini aşına ekmeğine göz dikenlerin bunun hesabını mutlaka soracağız şeklinde konuştu Erdoğan. E, sonraki programı ise dediğimiz gibi genişletilmiş il başkanları toplantısıydı. E, burada da bir otuz bir Mart yerel seçimleri sonrası yeniden bir değerlendirme yaptı. <clears throat> Dikkat çeken bir nokta vardı konuşmasında. Malumunuz son dönemde AK Parti'de ve kabinede bir değişiklik olacak mı tartışmaları oldukça revaçta. Şimdi bununla ilgili olarak üstü örtülü olarak konuştu Erdoğan. Milletin sınıfta bıraktığını biz de baş tacı etmeyiz dedi. İnşallah bu süreci kılı kırk yaran bir kuyumcu titizliğiyle yürüteceğiz. Saflarımızı genişletecek, sıklaştıracak. Partimizi daha da büyütmenin gayretinde olacağız. Yeni isimlerle, yeni değerlerle kadrolarımızı güçlendirirken partimizin emektarlarına vefasızlık göstermeyeceğiz şeklinde konuştu.
Buradan da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gidelim. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş anayasa değişikliğiyle ilgili turlarına, ziyaretlerine devam ediyor. E, dün ise M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. Bu görüşmenin ardından yaptığı konuşmada da sadece mecliste grubu bulunan partilerin değil, grubu bulunmayan partilerin de, üniversitelerin, yargı camiasının, sivil toplum kuruluşlarının Türkiye'de bu konuyla ilgili benim de yapıcı bir fikrim var diyen herkesin fikirlerine açık olarak bu süreci yöneteceğiz dedi. Sözde kararda meclisindir şeklinde konuştu <clears throat> Numan Kurtulmuş. <clears throat> M H P lideri Devlet Bahçeli, T B M M Başkanı ile görüşmesinin ardından grup toplantısına katıldı. dokuzuncu yargı paketi gündemindeydi. Şimdi bu pakette çok eleştirilen bir başlık var. O da Türk Ceza Kanunu'ndaki casusluk ajanlık tanımına yeni bir kavramın girecek olması ki o da etki ajanlığı. Türkiye lehine gibi görünüp ancak aleyhte propaganda yapmak suç kabul edilecek. Ancak baktığınızda yine yasada pek çok maddede olduğu gibi burada e, hangi neyin propaganda olup olmadığı ise henüz net değil. Dolayısıyla bir miktar suistimale açık. Şimdi bununla ilgili de bu sebepten de eleştiriler vardı bu maddeye. M H P lideri bu eleştirilere yanıt verdi. Casusluk suçu ilgili yeni düzenlemeden rahatsız olanlar çok iyi araştırıp incelenmelidir. Hain FETÖ'cülerin, onlara sözcülük yapan satılmış devşirilmiş sözde gazetecilerin bedel ödemesi yakındır, <clears throat> kaçınılmazdır şeklinde konuştu efendim. Yine gazeteciler bir tehdit altında diyelim. E, dün ayrıca C H P'nin bir grup toplantısı vardı. E, C H P Genel Başkanı Özgür Özel burada yaptığı açıklamada pazartesi açıklanan kamuda tasarruf paketine değindi. Açıklanan tasarruf planı ile C H P'li belediyelerin yatırımlarının engellenmesi halinde engellemeye çalışanlarla milletin huzurunda hesaplaşacaklarını söyledi. Diğer bir gündemi ise on altı Mayıs'ta görülecek Kobani davası. E, bu on altı Mayıs'taki davada Kobani davası ile ilgili kararın açıklanması da bekleniyor. Ee, Özgür Özel'in açıklamasına göre geniş ve güçlü bir heyetle takip edecekler bu davayı. Kobani davasının geçmişine de kısaca değinirsek altı sekiz Ekim iki bin on dört tarihlerinde IŞİD'in Kobani'ye saldırmasının ardından birçok ilde yapılan protesto ve eylemlere kadar uzanıyor. Bu dava kapsamında aralarında eski H D P eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksek, Yüksekdağ'ın da bulunduğu on sekize tutuklu yüz sekiz kişi yargılanıyor. Davada yargılananlar hakkında yirmi dokuz ayrı suçlamayla otuz sekiz herkes ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor diyelim. Yakından takip edilecek bu dava elbette ki bu davayı en yakından takip edecek olan parti de DEM Parti olacak. E, bu e, konuyla ilgili DEM Parti eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın da açıklamaları oldu. E, malumunuz DEM Parti'nin yeni anayasa değişikliğini destekliyor ancak e, bazı şartları bulunuyor. Kobani davasında istemedikleri bir sonucun çıkmaması da yine bu şartlardan biri. Peki Tuncer Bakırhan dün partisinin grup toplantısında neler söyledi? Bugün yeni anayasa yapalım, darbecilerin izini silelim diyenlerin ilk yapması gereken şey Kobani kumpas davasına son vermektir. Bugün normalleşme diyenler dün hukuksuz ve adaletsizlik olduğunu itiraf ediyorlar şeklinde konuştu diyelim ve de artık e, Yargıtay'ın sonunda sonuçlanan başkanlık seçimleriyle devam edelim. yirmi beş Mart'ta başlamıştı Yargıtay başkanlık seçimleri. Tam otuz altı tur oylama gerçekleşti. Çünkü adaylardan hiçbiri salt çoğunluğu sağlayamamıştı. otuz yedinci turda ise artık başkan seçildi. üç yüz kırk sekiz üyeden yüz doksan üçünün oyunu alan Ömer Kerkez Yargıtay birinci başkanı oldu. Mehmet Akarca ise yüz üç oy aldı. Kerkez'in cübbesini hatta Mehmet Akarca giydirdi. Bu başkanlık seçimi de zaten Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca'nın dört yıllık görev süresinin tamamlanması sebebiyle başlamıştı. Ee, Akarca'nın hatta kendisi de adaydı. Ee, şimdi Kerkez'e karşı bu yarışı kaybeden Akarca, ben burada hiç kimseye kırgın değilim. Yüce Genel Kurul'un teveccühü, takdiri başımızın üstüne ifadelerini kullandı diyelim. Ve bugünü son bir yargı maddesiyle bitirelim. O da e, Gezi davası e, ve Osman Kavala'nın yargılanması. Şimdi Gezi Parkı davasında altı buçuk yıldır tutuklu Osman Kavala e, ve kendisinin avukatının yeniden yargılama başvurusu vardı ve bu süreçte yeni bir gelişme yaşandı. Beş tutuklu bulunuyor bu davada. Kavala'nın avukatının e, başvuru sonucu, e, kav, kav, çok özür diliyorum, Kavala'nın avukatının başvurusu sonucu kararı veren mahkeme heyeti değişti. Ne şekilde yaşandı süreç? E, Avukat Hilal Zengin İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne Gezi davasında yeniden yargılama talebiyle otuz Nisan'da bir başvuru yapmıştı. Yeniden yargılama talebi on üçüncü Ceza Mahkemesi tarafından reddedilmişti. İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi ise bu talebi uygun buldu ve buna paralel olarak da mahkeme başvuruya karar vermesi için yeni bir heyet oluşturdu. Dolayısıyla davaya bu mahkumiyeti veren heyet bakmayacak bundan sonra.
Gökçen, teşekkür ederiz. E, nefesine sağlık diyelim. Biz de bir ses sanatçısıyız sonuçta, değil mi?
<chuckles>
Diyaframı doğru kontrol edip <laughs> metni sonuna kadar aynı performansla.
<chuckles> Evet.
Dolayısıyla da e, sahnede Gökçen...
Yani işte bir de öksürdüm. <chuckles> Hani şey, e, çok sabahtan beridir bir hafif bir şey var, gıcık gibi bir şey var.
<laughs>
Ancak bu kadar diyelim, ne, ne diyelim.
Yani gayet güzeldi. Ee, seni keyifle en önden V I P'den izliyoruz.
<chuckles>
<laughs> <laughs> Çok çok teşekkür ediyoruz Gökçen Tuncer'e sanatı için efendim diyelim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim, sağ olun. <chuckles>
Evet, bir izleyicimiz de diyor ki Murat Bey, Nurhan Hanım size de günaydın. Sabahları göreve gitme telaşıyla diyor hazırlanırken güler yüzlerinizle, pozitif enerjinizle e, enerji saçıyorsunuz. Başarılarınızın devamını diliyorum diyor. E, Tekin Yeni Ay, çok teşekkür ederiz Tekin Bey'e. Yani zaten Ee, biz gülsek de gülmesek de değil mi? Para durumu <laughs> değişmiyor. En azından hani olumsuz haberleri de bir miktar tebessümle anlatabilmek, birazcık da böyle işi çizgi dışı bakabilmek bence çok önemli. Dolayısıyla bazen gayri ciddi gibi de algılanabilir ama burada çok soğuk ve bakıldığı zaman daha ciddi bir hani tırnak içerisinde finans programı da yapabiliriz ama mutsuz olmayalım. Şimdi zaten ülkenin durumu ortada. Dolayısıyla da elimizden geldiği kadar daha bu e, haberleri pozitif bir şekilde, şekilde size aktarmayı tercih ediyoruz. Sevgili Nuran Çal'la birlikte o zaman kısa bir yere gidelim. New York'ta A B D gündemini tartışacağız.